Arkadaşlar iyi günler hepinize. Şimdi robotumuzla kahvaltı sonrasında mutfak temizliği yaptıracağız robotumuza. Sadece odayı seçerekten mutfağı temizleteceğiz. Şimdi pratik olsun diye şu şekilde sandalyeleri kaldırdık. Masa altı boş oldu. Halımız bu şekilde yerde. Bir de size şu noktadan bahsedeceğim. Perdemiz bu şekilde kısaysa eğer perdelerimizi de katlamakta fayda var. Çünkü sensörler gördüğü için şu köşeleri temizlemiyor. Ayrıyeten şu balkon kapısı şu şekilde açık olduğunda dışarıdaki balkonu da haritala, haritalamaya alıyor. O alanı da gösteriyor. Onun için kapıyı da kapalı tutuyoruz. Perdemizi de katlıyoruz bu şekilde. Yani şu alanı boş bırakacağız perde olmasın diye. Şimdi robotumuzu mutfağımıza gönderiyoruz. Arkadaşlar şimdi e, mutfak temizliği yapacağız. Yemeğimizi, kahvaltımızı yaptık. E, şimdi burada ana ekranda e, tam temizlik ve yemek odası seçenekleri var. Buradan yemek odasını seçiyoruz. Direkt ana ekranda bu ayarları da yapacağız. Yemek odasına tıklıyoruz sağda bulunan. Ve karşımıza mutfağımızı ve yemek odamızı seçin çıkıyor. Artı seçeneğine tıklıyoruz. Geliyoruz, aşağıda mutfak seçili. E, ayarlar var. Temizlik alanı tıklıyoruz. Oda seçeneğini tıklıyoruz. Temizlik ayarları dengeli, orta. Bu şekilde ayarlar var arkadaşlar. E, ayarını en yüksekte yaparsak vakum e, en hızlı şekilde çekecektir. E, bu şekilde ben su damlatma modülünü de tek olarak seçiyorum. Bu ayarını da yaptık. Turbo modda vakum üç tane modu var görmüş olduğunuz gibi: dengeli, turbo ve max. Turboyu seçtik biz. Tekrar et diyor. Bir kez, iki kez, bir kezi seçtik. Ve ekle diyoruz. Odamız da şöyle. Mutfak seçili durumda görmüş olduğunuz gibi mavi. Ekle diyoruz. OK tuşuna basıyoruz. Şimdi yemek sonrası geldik. Görmüş olduğunuz gibi ekranda yemek sonrası temizliği var. Şimdi yemek sonrası temizliğe tıkladığımızda robotumuz yerinden çıkarak mutfağımızı temizleyecektir.
Şimdi başladı arkadaşlar. Mutfağa doğru yönelecektir şimdi robotumuz. Mutfak temizliği için mutfağımıza doğru şöyle robotumuz geçiyor. Arkadaşlar, robotumuz mutfağı şu an temizliyor. Şöyle yaklaştırayım. Şu şekilde. Arkadaşlar temizlik tamamlandı şu an. Şarj istasyonuna doğru kendisi gidiyor. Bu şekilde şarj istasyonuna doğru kendisi gidiyor.
Şarj ediliyor.
Arkadaşlar bu şekilde temizliği, mutfaktaki temizliği tamamladı. Şimdi verilerimize bakalım, kaç metrekareyi kaç dakikada temizlemiş onu göstereceğiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sol üstünde sekiz metrekarelik e, alan temizlemiş. Pil seviyemiz yüzde yüzden doksan dörde düşmüş ve dokuz dakikada bu temizliği sağlamış. E, mutfağımızın da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi temizlediği alanlar görünüyor. Şu köşeleri, e, tabi köşelere tam fırçanın girmediği yerler mavi şeklinde, diğer temizlenen alanlarda açık mavi şeklinde e, durmakta. Umarım faydalı olmuştur. E, videolarımız ara ara gelecektir. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.